Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Akif.
Ben Aslan.
Bugün sizlerle saklambaç oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün saklambaç oynayacağız. Zaten bildiğiniz gibi Arslan TANRIVERDİ kanalında da, Akif ve Selim kanalında da çektiğimiz videoların hepsi bilgisayar başında evde oturarak çektiğimiz videolardı. Biz de dedik ki malum yaz geldi, havalar ısındı, dışarı çıkalım, dışarıda saklambaç oynayarak video çekelim. O zaman fazla uzatmaya gerek yok. 4 kişiyiz. Ben varım, Akif var, kameranın arkasında Eren var, bir de Selim var. O zaman uzatmaya gerek yok. Başlayalım. İlk ebemiz Selim.
Eren.
Eren. Ha, Eren mi? Tamam.
Ha, doğru.
Eren ebe. Eren 60'a kadar. 60'a kadar. Ha, 60'a kadar.
1, 2, 3 diyor.
Tamam, biz de GoPro'lardan kayda giriyoruz biz de arkadaşlar. Evet.
3, 2.
Basılı tutma, basılı tutma. Ha.
Başlasana ha.
Tamam, başlattık. Eren sen şey yap. Tamam oğlum dur Eren bir dakika. Oğlum açıldı o, niye geri kapattın?
Neden?
Açılan tripodu niye geri? Açıldı açıldı.
Açıldı.
Elleme. Oğlum niye kapatıyorsun açılan şeyi?
Kapatmadım, tamam.
Okey. Tamam Eren say. Bana bak, bana bak. Evet arkadaşlar, şimdi GoPro'ları aldık elimize. Ya Selim git ya. Selim bizi takip ediyor ya, git. Akif'le beraber bir yere gidiyoruz ya. Ya Selim gelme buraya.
Ses yapmıyorum. Ya ses yapmıyorum.
Git git. Git git.
Ya ses yapmıyorum. Ya söyledim.
Arkadaşlar şimdi buraya giriyoruz arkadaşlar. Benim babamın arabasına giriyoruz şimdi arkadaşlar.
Ya ben sessiz oluyorum.
Selim sen gelme Selim.
Hiçbir şey demiyorum.
Evet arkadaşlar.
Bu var mı?
Kapat kapıyı, kapıyı kapat arkamızdan. Aha senin Eren geldi, Eren geldi, Eren. Oğlum Selim kapat kapıyı, kapıyı kapat. Ha öyle kalsın, öyle kalsın. Kapama, kapama, öyle kalsın.
Şey.
Oğlum kırdınız kendinizi.
Allah.
Eren biraz abartmadın mı acaba?
Ne?
Biraz abartmadın mı? Bak dışarıdan sesler geliyor.
Yok. Allah! Allah! Oh! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sayıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar koşuyoruz. Tabii ben en hızlı koşanlar olduğum için yardırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik şimdi buraya. Şu dönün hala. Allah. <laughs> Allah. Buraya. Arkadaşlar şimdi ben anlamayanlar için kısa özet geçeyim.
Oh.
Akif'in elinde bir GoPro var. Benim elimde de bir GoPro var. Bakın bu Akif'in elindeki GoPro, benim elimdeki de aynısı bunun.
Evet.
Bakın elini gösterebilirim hatta şu an size.
Büyütme yok değil mi bu GoPro'da?
Yok yok. Aa bak bakıyor bakıyor bakıyor. Arkadaşlar gösteremedim, baktı çünkü. Ben göstereyim derken saydı.
Tamam mı? Ben de duydum.
Gördün mü?
Saymış.
Öyle.
57, 58, 59,
Öyle mi? Bakalım şu an onu çekiyor arkadaşlar.
60. Böyle biz edit yaparken yapıştıracağız.
Uyuyacağız mı biz?
Üçlü yapıştıracağız.
Aynen arkadaşlar. Büyük ihtimal şu anda siz onları da görüyorsunuz.
Evet.
Ama biz onları göremiyoruz şu anda. Editte gösteririz biz size.
Hı.
Büyük ihtimal siz onları görüyorsunuz. Şu an biz göremiyoruz ama.
Ekranı üçe böleceğiz.
Aynen. Anlatmana gerek yok, zaten editte bölmüş olacağımız için onlar öyle izliyorlar.
Öyle izliyorum.
Sizin izlediğinizden bahsediyoruz işte arkadaşlar.
Tamam, beni bırak.
Ben azıcık Akif bekle. Ben şuradan bir bakıyorum.
Aa.
Yok, gözükmüyor.
Ebelemeye gidelim mi?
Bekle. Bakıyorum bir. Yok.
Bence gidelim.
Ebelemeye gidebiliriz gibi. Çık. Çık çık çık. Çık, ebelemeye gidebiliriz. Aa geliyor geliyor geliyor. Çıkma çıkma çıkma, geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Vallahi koşarken gördüm. Gel.
Karardı.
Geliyor geliyor geliyor.
Ha?
Onun karanlığı çektiğin için kararmıştır. Bekle.
Bak.
Bak. Nasıl başardım bunu?
Ben bir şey yapmadım ya.
Eline şu yeri göstermeden bir çıkalım. Benimki de karardı. Benimki de karardı. Bekle.
Babama söyleyelim mi?
Aha benimki geri geldi. Peki şu kapıyı kapatalım.
Babasına bile.
Heh, evet arkadaşlar inşallah GoPro'nun kayıtta olmadığı yerlere görmeyin. Koş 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 koş. Sobe.
Sobe.
Eren bizi
Sobe.
Selim sobeledi.
Hayır ben.
Selim sobeledi.
Eğen beni dövdün mü önce de?
Hayır ama çat diye ses duydum. Apartman yoktu.
Apartman yoktu, sen niye
Oğlum çok iyi lan, Eren bizi görmedi ha.
Hı hı.
GoPro'da görmüş olabilirler.
Hayır.
Eren bizi görmedi çıktı, ben Eren'in arkasından ses vermeden yardırdım.
Görmedim ama böyle koşma böyle yaptınız ya.
Karardı.
Bir de böyle apartman kapısı çat diyor vurdunuz ya.
<laughs>
Ondan böyle sesi kaçtı.
Oğlum biz apartmandan çıkmadık ki.
Evet.
Ne?
Neyse nereden çıktığımızı söylemeye gerek yok. Videoyu izleme, tamam mı? Burayı öğrenirsen bize oynarken de sıkıntı olacak çünkü.
Hayır. Hayır.
Videoyu izleme.
Tamam.
Evet.
Bak GoPro. Evet. Aç ağzını. <laughs> Tamam.
Tamam.
Tamam şimdi kim ebe?
Tamam. Selim.
Selim'i gördün mü sen?
Yeah.
Selim'i görmüş müydün?
Hayır görmedim ama ebeledim.
Tamam 60'a kadar saysam ben seni ebelediysem nasıl sen ebe oluyorum ben?
Görmedim. Hayır ben seni ebeledim Selim.
Neyse tamam.
Tamam hadi say oğlum.
3, 2,
60'a kadar yavaş. 3, 2, 1 başla.
Şöyle 1, 2, 3.
Kaçın kaçın kaçın.
Hadi.
Arkadaşlar şimdi biz Eren'e o yeri göstermek istemediğimiz için kütüphaneye gidiyoruz. Eren'in o yeri bilmemesi lazım şimdi çünkü.
İBB Yaşar Kemal Kütüphanesi.
Evet arkadaşlar. İBB Yaşar Kemal Kütüphanesi.
Bakın böyle. Daha önce geldiyseniz.
Sağ olsun. Dur şuradan kamera çıkartıp göstermeye çalışacağım da. GoPro'yu şu anda tellerin arasına uzatıyorum. Arkadaşlar görüntü gitti bende. Benim GoPro'da görüntü gitti Akif.
Aslan nerede?
Kahretsin ya. Beni gördü beni. Ama.
Aslan ebe!
Aferin lan sana.
Abi sene!
Akif seni de bir Akif çık. Baba.
Evet, ben de aldım.
Baba.
Efendim.
Benim GoPro'nun görüntüsü gitti.
O normal. Ama kayıtta.
Ha şu anda bizi gösteriyor mu yani şu an karşıya?
Böyle.
Evet.
Böyle gözüküyor ama.
Oğlum kendini çekmen gerekiyordu.
Hayır, biz kendi gördüğümüz yerde kendi gözümüzden gösteriyor mu?
Diğerlerini ebeledim mi?
Aslan ebe! Aslan. Evet.
Bu sefer hem bende <laughs> hem beni kendisinde işte
Çok yakın tutma, çok yakın tutma. Uzak, kollarınızı açıp tutacaksınız böyle.
Tamam.
Kolunu açıp, ha.
Çok şey görüyor değil mi bu? Doğru.
Çok yakın burnunu çekiyorsun.
Okay. <laughs> Pardon.
Heh, öyle uzak tutacaksın. Gene uzatmıyorsun, uzat. Heh.
60'a kadar.
Hı hı.
3.
Bunu Eren'e
Heh.
Çok şey görüyor değil mi bu? Doğru.
Çok yakın burnunu çekiyorsun.
Okay. <laughs> Pardon.
Heh, öyle uzak tutacaksın.
<laughs> Tamam.
Gene uzatmıyorsun, uzat. Heh.
60'a kadar. 3.
Bunu Eren'e ver.
Şimdi Eren'e vereceğim bunu. Eren hiçbir tuşa basma.
Aynen.
Sadece bak.
Kendini çek. Ama bak böyle.
Ay sen Eren'le beraber saklanırken Eren'e
Tamam.
Heh.
gösterirsin.
Tamam, kolunuz böyle dik olacak. Yaklaştırırsanız sadece burnunuzu çeker, tamam mı?
Aslan kendini.
Hazır mısınız?
3, 2, 1. Tamam.
1, 2, 3, 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kaçın kaçın.
Oh.
Eren. Düşürme. Şuraya girelim arkadaşlar.
Aynen. Ben öyle ilerisini çekiyorum.
Eren. Ha. Sen ileri çek Eren.
Aynen.
Beni yani. Bak Eren. Bir tut.
Hem Akif abimi.
Bir tut şunu.
Şunu tutuyorum.
Ben ayarlayayım. Ha. Ver al al.
Ha.
Bak öyle tutma. Bak böyle elini al.
Oy.
Öyle tutma. Ha.
Böyle.
Böyle avucunun içine al.
Ha tamam.
Bak avucunun içine alsana.
Ha, tamam.
Heh böyle. Ay.
Kendini çekiyorum.
He tamam. Şöyle.
Çok ses geliyor. Ama çoğunluk.
Editleriz. Arkadaşlar. Gördüğümü bilmiyorum. Ama beni ne ara gördün? Arkadaşlar görmüş.
Aslanı verelim.
Aslan al.
Kim ebe olmadı? Akif ebe oldu.
Evet, Akif ebe zaten.
Eren sen al bu kameranı.
Tamam.
Böyle
Uzaktan tutacaksın.
Selim ebe oldu mu?
Aldım ya.
İlk ebe oydu.
Okay. Yok, ilk ebe Eren'di.
Hayır.
Eren miydi? Hadi tam o zaman.
3, 2, 1, başlıyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir daha kalk oradan. 3, 2, 1 başlıyorum.
3, 2, 1,
Ona kadar sesli, 50'den sonra da sesli.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kaç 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 kaç. Kaçıyoruz arkadaşlar. Bunlar da burada tripodu tutmuş geldi böyle yapıyor bir şeyler.
Benden.
Dönme yok arkadaşlar. Yok o. Oradan dönme yok, yasakladık onu.
Tamam o zaman. Böyle dönüyoruz arkadaşlar.
Buradan da dönmek yok ha.
Tamam böyle.
Ya da yok ya ben. Saymış. Saymış, saymış, saymış. Saymış, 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 saymış geliyor. Saymış geliyor arkadaşlar. Saymış.
Kendine tut. Kendine de tut.
Arkadaşlar. Tutuyorum arada sırada seni.
Sessiz ol, sessiz ol. Göster şeyi. Kamerayla Akif'i de göstermeye çalışıyor.
Ya görmüyor ki.
Sessiz ol. Sessiz bir şekilde konuş.
Görmüyorum. Bir de ben kendi gözümle bakayım. Yok.
Yok şu an kadrajda. Yok, gözükmüyor arkadaşlar şu an o. Başka yerlere bakıyor kesin.
Başka yere.
Gel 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 gel. Yemin ederim gördüm, geldi.
Şuraya kamerayı
Geldi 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 geldi. Oğlum geldi.
He?
Koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar koşuyorum. Akif sobelemeye gidiyorum. Arkamdan böyle geliyor. Sobe. Sobeledim ben bunu. <laughs> Bu da bunlar sobeledi valla.
Sobe sobe. İlk elini gördüm.
Tamam arkadaşlar, o zaman burada bitirelim bence.
Dur. Evet sen biraz ama çok yakın. Ha, beni tutuyorsun. Ha tamam, kendine bakarak.
Arkadaşlar o zaman burada bitirelim. Diğer videonun gelmesini istiyorsanız 5 like yeter bize abi. <laughs> Vallahi yeter 5 like.
5 like yeter arkadaşlar.
Evet, Akif ve Selim kanalında da Ali Arslan TANRIVERDİ kanalına da 5 like yeter.
Evet.
O zaman görüşürüz, bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Biz de çek, biz de çek, biz de çek.
Bye bye. Görüşürüz.
Oh my.
Tamam. Bir kere.